Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Biraz da eşsiz lezzetleri tadalım bizden bize de. Almanya'da özel bir restoranın sahibi Mustafa Silsüpür'le birlikteyiz.
Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Waiblingen'deyiz. Yanımızda Safi Et'in kurucusu, sahibi Mustafa Silsüpür var. Merhabalar. Bugün açılış var.
Merhabalar.
Neler hissediyorsunuz?
Açılışımız var. Güzel, hoş.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden.
Allah razı olsun.
İsterseniz bir giriş yapalım.
Yapalım. İyi olur.
Ondan sonra ne var ne yok lezzetleri falan da bir gösterelim.
Aynen.
Açılış makası kesmeden önce isterseniz bir duygularınız hayırlı uğurlu olsun tekrar. Makas kesmiyor.
Makas kesiyor, kesiyor. Ya Allah, ya Allah, Bismillah, inşallah bereketiyle olur ve her şey gönlümüzce olur.
Kesiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Bir alkış alalım. Tekrar merhabalar Mustafa Bey.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet. Waiblingen'deyiz. Bu kadar uğraş emeklerin sonucunda burayı açtınız bugün. Nasıl hisleriniz, duygularınız nasıl?
Vallahi hislerim, duygularım güzel. Bu insanları böyle görünce daha da güzel oluyor.
Evet.
Umarım devamı gelir ama bu korona dediğimiz bayağı bir sarsacak ama inşallah, inşallah.
Evet. Ama inşallah bu dönemde geçecek. Yine siz lezzetlerinizi en güzel bir şekilde insanlara sunmaya çalışacaksınız.
Aynen inşallah bu dönemi atlatacağız ama tabii Straßenverkauf dışarıda verilecek, cadde satış yapılacak.
Evet. Ha, cadde üzerinden satış. Evet.
Herkes nasibini alacak.
Evet. Önümüzdeki süreçte de yine burası aynı şekilde ocakbaşı gibi bütün lezzetler olacak herhalde, değil mi? Günlük lezzetler, çorbası, diğer yemekler.
Aynen günlük çorbası, yemeği, tatlısı, böreği, döneri, tavuğu bunlar hepsi olacak inşallah.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz bu arada? Sizi biraz tanıyalım isterseniz.
Safiye Silsüpür.
Evet. Safiye Hanım, siz de emek veriyorsunuz. Her güçlü bir erkeğin arkasında bir bayan vardır derler. Siz de işinize destek veriyorsunuz. Kendi yaptığınız ürünleri, bugün yediğimiz bazı ürünler herhalde size ait.
Evet, benim ait.
Evet. Nerelerden bekliyorsun? Bu bulunduğumuz Waiblingen'deyiz. Siz nerelerden insanlar her yerden gelecekler herhalde.
İnşallah gelirler yani.
Evet.
Lezzeti tatmalarını isteriz yani inşallah.
Tanıdığımız inşallah yani ya tanıdığım arkadaşlar, dostlar, ahbaplar var, seven kişilerim var.
Evet.
Onlar durmadan telefonda arıyorlar, tebrik ediyorlar, geleceklerini bildiriyorlar. İnanıyorum tabii ben arkadaşlarıma, seviliyorum, seviyorum.
Evet. Evet.
Her şey beraberce olur.
Bir aile şirketi diyebilir miyiz burası için?
Evet, aynen aile şirketi bu.
Aynen. Evet, buyurun.
Zaten ben onu canı gönülden isteyerek ve başardım Allah'ın izniyle. Umarım inşallah geriye ileriye dönük çocuklar burayı güzel işletirler. Ben de arkadan hani destek yine veririm, bakarım.
Evet. Bu arada geçtiğimiz zamanlarda da konuşmuştuk. Siz Bayburtlusunuz. Bayburt'ta da çok çevreniz var, yakınlarınız var. Bu ekran aracılığıyla neler söylemek istersiniz? Türkiye hepimizin zaten her yer. Bayburt'u, Maraş'ı, Ankara'sı, İstanbul'u her yer sonuçta.
Aynen. Biz şimdi Edirne'den başlayalım. Adana'ya kadar hepsi biz biriz.
Yakınlarınız varsa onlara da bir selam yollayalım isterseniz.
Ailemiz var orada.
Evet siz.
Annem var.
Evet.
Öncelikle annemin ellerinden öperim. Abim, ablalarım, yengem, yeğenlerim, amcam.
Evet.
Bütün kuzenlerim yani hep bütün aileye hepsine selam söyler. Herkesin ellerini, büyüklerin ellerini, küçüklerin yanaklarından <laughs> öperim inşallah.
Evet.
Vay iyi düzdürdü de ben aileme, sülaleme buradan sevgi dolu selamlarımı iletiyorum.
Onlar yok ama kendi şeyleri yakında gibi hissediyorsunuz.
Şu an biliyorum ben şu an izliyor, hani burayı izlemek istiyorlar. Benim paşa amcam hele de duygusalım, ne yazık ki duygusalım.
Evet.
Türkiye'mize selamlar, sevgi dolu selamlar. Dediğim gibi paşa amcama sevgi, saygı öpüyorum ellerinden. Babamın ellerinden öpüyorum. Babam hasta, yatalak.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah canı gönülden istiyorum iyi olmasını. Hakkımızdan hayırlısı. Mevlam inşallah şifasını verir.
Hayırlısı. İnşallah.
Babamın da ellerinden, annemin de ellerinden öpüyorum.
Sevgili izleyenlerimiz, röportajlarımıza devam ediyoruz. Yanımızda tanınmış iş adamı diyeceğim. Yıllardır da tanıdığım dostum ayrıca Kadir Yıldırım var. Merhabalar Kadir.
Merhaba Adil Bey.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyilik bağlı, sağ olasın. Bugün açılış var. Mustafa Silsüpür'ün de organize etmiş olduğu. Sen de emeklerin oldu herhalde. Neler söylemek istersin? Ne kadar uğraştınız burası için?
Bayağı bir emek sarf ettik. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun arkadaşım için. İnşallah her şey gönlünce olur.
Y ver cómo se pone tu piel dorada.